Evet, merhabalar. Önümüzde önemli bir hafta var. Otomotiv piyasası için de oldukça önemli. Savaşın etkileriyle beraber özellikle arz problemleri yaşanmaya başladı. Pek çok marka parça tedariği konusunda sorun yaşadığı için yine arz sıkıntıları ortaya çıktı. Talep noktası ürüne göre değişiyor. Ucuz ürünlerde yine talep varken pahalı ürünlerde maalesef pek talep yok. Tabii pahalı ürünler dediğim arada kalmış ürünlerde, yani lüks ürünlerde yine talep var ama arada kalmış ürünler var biliyorsunuz, sekiz yüz bin dokuz yüz bin lira bandında ne lüks ne ucuz, o aradaki ürünler pek fazla talep görmüyorlar. Şimdi önümüzdeki hafta iki önemli detay var. Çarşamba ve Perşembe günleri F E D faiz kararı yirmi beş puan mı elli puan mı, hangisi gelecek? Bu bizi etkileyecek durumlardan bir tanesi. Ertesi günde Merkez Bankası'nın kararı var, faiz kararı. Fed'in kararına paralel bir gün sonra bir karar çıkacak. Faiz indirimi mi olur? Sabit mi kalır? Artar mı? Bu üç seçenek konusunda sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Bu bir yatırım tavsiyesi olmadan ben düşüncemi söylüyorum açıkçası. Savaşın da etkisiyle beraber faiz arttırımı yönünde bir hamle gelebilir diye düşünüyorum ki biraz kur baskılansın. Zaten baskılanmazsa açıkçası Fed'in de faiz kararıyla beraber Euro ve dolar yukarı doğru tırmanmaya çalışacak. O da otomobil fiyatlarını zaten arz problemiyle beraber yükselecek olan fiyatları daha da yukarı çekecek. Ülkemizde enflasyon etkisi, bayilerdeki maliyetlerin artışı, lojistik artışı, yakıt giderleri, bunların hepsi zaten otomobil fiyatlarını yukarı doğru itiyor. Arz problemi de yukarı doğru ittiği zaman maalesef hoş tablolar görmeyeceğiz. Önümüzde daha da pahalanmış otomobiller göreceğiz gibi gözüküyor. Bakalım bu kararlar nasıl etki edecek? Önümüzdeki hafta bu durumlar netleşmiş olacak. Daha ileriyi, yakın geleceği böylelikle göreceğiz gibi gözüküyor. Bu konuda sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Piyasa ne yöne gider? Ne olur? Otomobil fiyatlarına etkisi nasıl olur? Yorumlara bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.